Bugün elli Robux oyunu oynayacağız. Bu oyunda elli Robux veriyor mu diye gerçekten de bir bakacağız. Hmm, ilk önce burada bir küçük bir parkur. Yani parkur easy arkadaşlar. Biz bu parkuru geçeceğiz. Ee, bunu olmamıştı bir sayın siz. Evet, bunu olmamıştı. Ben hem sesi de açayım diye. Elim kaydı. Şimdi e, şuna atlıyoruz. Buna gidiyoruz. E, az kalsın ölüyordum. Bas, buna bas. Buna bas. Buna bas. Buna bas. Oğlum ölecektim. Eğer bunu geçemezsem arkadaşlar çok kötü olur söyleyeyim. Ee, tamam. İki, iki, iki atladım. Tamam, ben bunu bir gün bir gün tam geçiyordum. beşinci altıncı bölümdeydim arkadaşlar ama bilmiyorum. YouTube'u bir falan filan, ben de bunu gördüm, oynadım. Oynayacağım. Adam yalan mı söylüyor, gerçek mi söylüyor şimdi? Anlayacağız. Tabi anlayana kadar bu bölümü ben öldürmeden geçersem. Bismillah. Ya ben bu o Amerikan oyunlarında niye Bismillah deyince hemen beni öldürtüyorlar arkadaşlar? Biz olsun. Bu adamlar bize Müslümanlar gıcığı mı var? Ee, daha demin az kalsın. Müslüman oyunu anlamadım gitti. Türk yazıyor. Oyun Türk yapımı herhalde. Türkçe yazıyor. Bir de benim niye oyun hacker mı la bu? Benim niye şurada oyun şifrem var? Ana. Yoksa benim şifremi çalacaklar mı? Hayır, kaçmam gerek. Güzel. Stop.
E, arkadaşlar ben bunu geçeyim. Ondan size sonra arkadaşlar iki saatte uğraşıyorum ve geçtim. Bu da kanıtı. Neyse. Oğlum oyunu ne kadar zor yapmış elli Robux vermemek için ya. Ablam bir çekil, sen şeytan mısın? İki saattir beni o bölgede zorluyor, şu bölgede. Hem hep ben bunları ben bir bölüm geçiyorum da bir geçiyor ya. Yoksa bu hacker mı beni? Allah'ım beni banlıyorlar. Kaçmam gerek. Eee değmedi. Bu abla beni mi kullanıyor? Bak oradan gitseydim arkadaşlar ölüyorduk. Ondan öyle yaptık. Yoksa bu oyunda ee, ben bir gitsem oraya. Abla git git. Bu ablayı ben seni. üç dakikada oynuyorum. Oynuyorum. Siz e, siz bunu üç dört dakika falan görüyorsunuz ama ben aslında şu anda iki dakika iki saatte oynuyorum ya. Bu oyunu şuraya geçmek için iki saatte oynuyorum. Siz bunu bilemiyorsunuz. Duygularımı size yaşatacağım yakında. Bütün ablalar görecek bunu. Bütün bu terbiyesiz ablalar. Oğlum siz artık oyu, siz artık mal yerine koyup sizden parkur yapacağım ablalar. Sizin oyununuzu çıkaracağım ve oyunda abla noob yapma oyunu olacak ve çok kolay olacak ve yaparsanız da bu ablaları noob size yüz beş Robux vereceğim arkadaşlar. Bu, bu adamı, bu ablaları noob yapın. Tamam mı? Öyle bir oyun yapacağım. Çünkü onlar noob kafalı. Noob. Bak beni öldürmeye çalışıyor. Dur orada dur. Sonsuza kadar orada kalacak. Abla ne yapıyorsun? Abla hayır yapma. <laughs> Bu abla proydu. Abla proydu. O abla proydu. Abla teşekkür ederim. Abla ne yapıyorsun? Abla kafayı mı yedin? Ayağımı niye ağzıma sok? Ya bu Ya bu çok zor mu diyorsun? Abla yük, lütfen sen zorlaştırıyorsun işte.
Tabii tabii.
Bekle abi, ben onu öldüreyim. Yep. Abla, bu abla herhalde dondu. Donacak yeri buldu. Biz de hepimizi de öldürdü abla. Arkadaşlar zıplama taktiğimi gö... Bak yine orada donacaksın değil mi? Ha? Ben şimdi orada seni dondurmuyorum. Ben şimdi seni orada dondurmuyorum.
Tabii.
Bak minca geldi, şeytan geldi, kalmadı. Bir de aslan da gelsin ya bu oyuna. elli Robux ne kadar önemli ya. elli Robux'u elli Robux'ta neler alabiliyorum lan?
Tabii ki.
Diye. elli Robux'la şu karakteri alabiliyorum mesela. Adam tekrar elli Robux alacak. Ondan sonra da iyi eşyaları daha da alacak.
Zaten bir şey söyleyeyim.
Oğlum karakterimize bak ya. Bütün ablalar şeytan bu kadar şeytanı karakterini sevmiş ya.
Şaka yap. O gerçek Roblox vermiyor.
Oğlum şeytan. Abla gitme. Abla ya. Ya abla seninle konuşacak vakitim geliyor. Abla seninle konuşacak vakitim mi geliyor ya? Ee, şimdi oraya gitsem biliyorum öleceğim. Allah. Ama şimdi öldüm. Gidin be gidin. Sen demiyorum oğlum. Bir de bu gerçek değil mi ya? Şu checkpoint gerçek değil. Abi ben bir oyun yapımcısıyım. Oyun böyle yapılmaz. Arkadaşlar ben bu oyunu öyle yapmazsam, ben bunu dondurmazsam her şey... Arkadaşlar ben şu anda geçtim. Ee, bir saattir uğraşıyoruz. Çabamızı anlayın. Çünkü o kadar çok oynadım ki artık gözlerim bozulmak üzere. Bu videoyu eğer gözlerim bozulursa bu videoyu keseceğim. Anladınız mı? Ve sekiz dakika olmuş. Siz de şu anda sekiz dakika bu videoyu izlemişsiniz. Ne kadar üzücü değil mi? Belki ben bu videoyu atamayacağım. Şimdi böyle şöyle şu şu şimdi şunu bana minca güçlerin geliyor. Benim hafızam iyi. Tamam mı? Benim hafızam iyi. Heh, açın şunu. Vallahi burada da düşersek çok kötü oldu.
Aç la aç. Oğlum siz bunda mı kaldınız? Checkpoint varsa iyi olur ha. Oğlum beşinci bölümde de kalınmaz ki la. Abla düştün düştün. İyi mi oldu şimdi? Tövbe tövbe. Adama illa bir şey dedirtiyorsunuz. Aha şimdi siz düştünüz yani. Eskiden beni düşürtüyordunuz. Şimdi siz, Allah size cezanızı veriyor işte. Oğlum bizim bir Hüseyin'den vardı, tamam mı? Hep böyle hep parkurları benim üstümden atladı. Ben de sonra ne oldu biliyor musunuz? Hoca geldi. Çocuğun üstüne zıplayıverdi. Adamın kemiği kırıldı resmen. O zaman da beri beni koyuyorlar. Evet. Yani ben hacker olmama çok yaklaştım. Ama gerçek hayattaki hackerler, yani bilgisayar hacker falan değil. İki saat. Ne demiş? Oğlum ben bundan anlamam. Sen Somalisin. Ben Türk'üm. Adam Somalili. Bu oyuna niye gelmiş? Şöyle de bir fotoğraf çekelim. Çıkıt. Çok iyi oldu ha. on dakikadır siz istiyorsunuz. on dakika ben üç saattir bunu oynuyorum. Abi sizin gözünüz bozuldu. Benim gözüm bozulmaya başladı. Vallahi sizinki bozulmayacak, benimki bozulacak. Allah rahmet eylesin. Bir de bu videoyu burada bitirebilirim arkadaşlar. Testimizin sonuna gelebiliriz. De şu dişim birazcık çıkmış. İşte de bir doktora göndereyim şu dişi. Ve şu diş.
Hı.
Bak şu iki diş.
Benim abim var, o video çekiyor, biliyor musunuz?
Birazcık beni bekleyin. Ben bu oyunu, bu bölgeyi geçeyim. Sonra belki videoyu sonlandırırım.